Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Pazar günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. Dolu dolu, oldukça keyifli yarışların olduğu bir program bizleri bekliyor ve yorumlarımla beraber sizlere eşlik etmeye çalışacağım ki bildiğiniz üzere Pazar İstanbul yorumlarım hem YouTube kanalımızda hem de sitemiz olan gifko analiz nokta com'da aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Alt taraftan beğeni butonuna basıp yorumlarınızla beraber de bana destek olabilirsiniz ki özellikle bu anlamda destek olan herkese de teşekkürlerimi borç bilirim ve teşekkür ederim. Çünkü ciddi anlamda hem beğeni sayıları hem yorum sayıları çok çok yukarılarda ve bunları gördükçe insan hem motive oluyor hem de yorumlar okudukça da ayrı bir şekilde bir sevinçle beraber doğru yolda ilerlediğinin farkına varıyor. Bu anlamda da bu yorumların ve beğenilerin önemli olduğunu söylemek istedim ki maddi olarak hiçbir kazancı yok. Tamamen manevi olarak destek anlamında çok çok yararlı olan bir durum. İstanbul sezonunun ilk YouTube yayını olacak. Umarım sizlere çok fazla katkı sağlayabilirim. Bunların haricinde bizi Twitter gibi, Instagram gibi ve Facebook gibi platformlardan takip ederek buradaki paylaşımlarımızı da görebilirsiniz ki dün mesela çok güzel bir dikkat listesi paylaşmıştım. on iki T L'lik civarında ufak bir şekilde şu at iyi koşabilir, buna dikkat edin diyerekten ve kazandı sekiz yüz T L civarında. Belki çok böyle üst düzey bir ikramiye olmadı ama meblağ ufak olduğu için, yani on iki T L civarında bir paylaşım olduğu için değerlendiren kişi sayısı fazla oldu ve bu da iyi bir duruma denk geliyor. En azından farklı programlar için sermaye olarak kullanılabilecek tarzda bir sonuçtu. Bu tarz paylaşımlarımızı ki geçen haftada bir çekiliş de yaptık. elli bin kişiye kadar ulaşan bir gösterim oldu. Yani bu paylaşımlarımızı görebilmek için mutlaka ve mutlaka özellikle Twitter başta olmak üzere bizi sosyal medyadan takip edin diyorum ve o zaman yorumlara başlıyorum. Birinci altıgenle ilgili şablondan ziyade biraz daha böyle tutum atları paylaşacağımı söylemek isterim. Buna göre değerlendirmede bulunabilirsiniz. Birinci koşu şartlı bir yarışa bakacak olsak burada dikkat çeken bir isim var. dokuz numaralı Anadolu Sefası. Hem yaptığı hazırlıklar hem görüntüsü hem de düzenli işlerle buraya gelmesiyle ve biraz daha böyle avanta bir şartlı bire de denk gelişi olmasıyla kazanarak başlaması çok normal sonuç olacaktır. dokuz numaralı Anadolu Sefası'na birazcık öncelikli şans verebiliriz. Ama rakip yazacaksak altı numaralı Peter Panther Dream, bir numaralı Ekaraş gibi isime dikkat edilebilir. dokuz, altı ve bir bence dikkat edilmeli ama şartlı bir yarış, ne olacağı belli olmaz. O yüzden tuttuğunuz, beğendiğiniz, dikkatinizi çeken bir isim varsa şans verebilirsiniz.
İkinci koşuya bakacak olsak burada dikkat çeken isim bir numaralı Pranayama. Zaten çok iyi bir form yakaladı ve bugün bir kere daha benzer rakiplerine geçebilir. İsteyenler birinci altılı için tek olarak değerlendirebilirler. Yok ben rakip yazacağım diyorsanız dokuz numaralı Telofas birkaç yarışta takibimde olanlardan biri, bugün farklı koşabilir. Daha sonra beş numaralı Anadolu Destanı ve üç numaralı September'a şans verilebilir. Bu sıralamaya göre tercihlerde bulunabilirsiniz. Üçüncü koşuya bakacak olsak burada dikkat çeken isim iki numaralı Gökalan. Yani özellikle son Kocaeli yarışı çok etkiliydi ki bu at aslında İzmir'de güzel bir çıkış yakalamıştı. Daha sonra bir yarışın eksik performans sergiledi ve bugün sentetik piste geliyor. Ben sentetik pistte herhangi bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Oldukça yavaş tempoda gidecek yarışta ya liderliği alır ya da kim liderliği alırsa hemen ikincide gittiğini görürüz. Ama her türlü gidişatta ve koşulda bence iki numaralı Gökalan bir yerlere gelecektir ve kazanmaya çok yakın. Favori olarak değerlendirirsek de rakip konumunda üç numaralı Elitay, bir numaralı Doğu Yıldızı ve dört numaralı Gök Kuzgun'u yazarak burası kapatılabilir ama iki numara öncelikli şans verilmeli. Dördüncü koşuya bakacak olsak burada dikkat çeken bir isim var. O da beş numaralı Vincitore. Yine az attı ve çok yüksek tempoya çıkmayacak bir yarış bizleri bekliyor. Vincitore belki bir yarış önce Kocasi'de geçilmiş olabilir ama üç ay ara sonrası gelmesinin etkisiyle beraber geçildiğini söyleyebilirim. Bugün hem kilo avantajı hem de baktığımızda çok daha yazıklarla bu koşuya geliyor oluşuyla birlikte ben Vincitore'nin rövanşı alacağını düşünüyorum. Birinci altıgan için isteyenler beş numaralı Vincitore'yi de tek adaylarından bir diğer olarak değerlendirebilirler. Bence birinci altıgan için bakıldığında en mantıklı ve tercih edilmesi anlamında değerlendirilmesi gereken isim beş numaralı Vincitore gibi görünüyor. İsteyenler birinci altıganı beş numaralı Vincitore üzerine kurabilirler. Geldik bizi daha çok ilgilendiren ikinci altıganyana. İkinci altıganyana şöyle bir genel yorum yapacak olursak çok ön plana çıkan atlar var. Ya kazanma ihtimali yüksek isimler fazlasıyla mevcut. Ama sanki içimden bir ses çok böyle aman aman sürprizler gelmeyecek. Yani bölünmeyecek sürprizler. Mesela bazen görüyoruz ya yedi lira, sekiz lira, beş lira geliyor. Bir favori geliyor, sonra bir on lira geliyor, bir işte beş lira daha geliyor. Böyle böyle tatlı bir iki üç bin lira çıkıyor. Sanki bugün favori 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 gidip bir yerde ya bu hatta nasıl yazacaktık ya dedirtircesine bir sürpriz gelebilir. O yüzden de gerekirse iki tek, üç tek, dört tek atıp diğer iki ayakları inandığınız, sürpriz beklediğiniz yere kapatarak bu tarz bir değerlendirmede bulunabilirsiniz. Bugün özelinde ben özellikle İstanbul'da bu tarz bir sonuç çıkabileceğini düşünüyorum. Ben bu sürprizin burada gerçekleşeceğine inandığım için sekiz tane at önereceğim. Umarım da Yazdığımız sürpriz isimlerden biri kazanır. İsteyenler kapatmaya kadar gidebilirler. İlk sıradan sekiz numara Degaj diyeceğim. Hem yaptığı hazırlıklar hem de genel görüntüsü oldukça etkili. Kazanarak başlayabilir yarış hayatına. Bence hazırlıkları çok çok iyi olanlardan biri. İlk rakip olarak dokuz numaralı Fefetuka. Yani Fefetuka'ya baktığımızda hem hazırlık anlamında hem görüntü anlamında dikkat çeken bir at ama ya sanki böyle izlenim olarak bana biraz daha sentik atı gibi bir izlenim bıraktı. Bugün kötü koşsa bile takip listenize yazın. Sentik pistte gerçi ilk yarışta bence dokuz numaralı Fefetuka'yı değerlendirmeliyiz. Bu anlamda da mutlaka aklınızın bir köşesinde bulunsun derim. Daha sonra altı numaralı Sky One. Puanlamalara baktığımda geride kalmış bir at ama yaptığı hazırlıkları ben çok kötü görmedim. Bence bugün bir burada sürpriz çıkacaksa altı numaralı Sky One'ın bunu gerçekleştirdiğini gö- görebiliriz. Daha sonra bir numaralı Hahatlı, çok aman aman çalışma yok ama iyi bir ekip tarafından hazırlanmasıyla ve beklentilerin olmasıyla Hahatlı'dan iyi bir yarış gelebilir. Daha sonra üç numaralı Gonzalo, yedi numaralı Windmoon, dört numaralı Hava Blade ve iki numaralı Bahadır sekiz ki yani o benim hani başta söyledim ya, bir beklenmedik at gelip bir herkes ters köşe yapabilecek bir at yorumum vardı. Sanki genelde hissiyatım beni yanıltmaz. iki numaralı Bahadır sekiz bunu gerçekleştirebilecek adaylardan biri olarak gözüküyor. O yüzden çok kalabalık geçecekseniz iki numara benim için ayrı bir şekilde yazın. Anormal bir sürpriz gerçekleştirip bir anda ikramı yukarı çıkarabilir. Sıralamam sekiz, dokuz, altı, bir, üç, yedi, dört, iki şeklinde. Altıncı koşuya baktığımızda aslında burada dikkat çeken tek bir at var. Normal şartlarda kazanması gerekiyor. O isim yedi numaralı Savabar. Yani Savabar son yarışında stilinde tempo yapan rakibi olmasına rağmen ikinci elde etmesi ve bir otuz dört kırk üç gibi de bir derece çıkarması büyük bir başarıydı ki o gün Dilan Kız'dan liderliği alamamasına, elli sekiz kilo olmasına rağmen bu dereceyle beraber bu performansı çok çok başarılıydı. Üstelik şart dört koşan bir Savabar gördük o gün. Bugün baktığımızda handikap on beşe geliyor. Şart üç civarında bir grup diyebilirim. Kilosu beş kilo düşen bir Savabar var. Baktığımızda önde sert tempo yapabilecek, kendi zorlayabilecek bir rakibin de olmadığı koşuda ben startla beraber liderliği alıp bizlere bir beyaz bayrak aynı yarışı izlettireceğini düşünüyorum. Mesafe biraz daha kısa olsaydı net banko önerecektim ama yine de ufak oynayacaklar, kuponu düşürmek isteyenler varsa veya misli deneyecekler yedi numaralı Savabar'ı mesafeye rağmen yine tek aday olarak değerlendirebilirler. Ama daha geniş bütçeli oynayacaklar varsa bir numaralı Kahraman Efe, dokuz numaralı Mavi Sakal ki bomboş kiloyla geliyor. Bence dikkat edilmeli. altı numaralı Emir Enes. Mesela burası kalabalık geçecekse Emir Enes'e de mutlaka şans vermeli. Çünkü bu at sonlarda iyi gelip bir türlü sonuç alamıyor ama Foto'yu son birkaç yarışta diri geçiyor. Bugün farklı bir performans bizlere izlettirebilir. beş numaralı Umberto ve üç numaralı Sultan Beşir'i de sırasıyla yazabiliriz. yedi önde, isteyenler risk alabilir. bir dokuz altı beş üç sıralamam. yedinci koşu Sadık Eli Yeşil koşusuna geldiğimizde burada dikkat çeken bir isim var normal şartlarda. O da bir numaralı Anadolu Koparan. Anadolu Koparan son yarışında inişli çıkışlı performans sergilese de aslında normaldi. Çünkü genelde az atlı gruplarda start alıp gidişatın belirsiz olduğu veya yavaş tempolarda giden yarışa denk geldiği için tam böyle gerçek performansını bugüne kadar sergileyemedi ki bence bugün net bir şekilde Anadolu Koparan'ın net performansını göreceğiz. Orijinal baktığımızda zaten hepimiz hemfikiriz. Hem Nativan'dan hem de Aneta Tapit Göl'den ciddi bir çim potansiyeli var ki zaten bundan birkaç hafta öncesine kadar Gazi için çok ciddi adaylardan biri olarak konuşuluyordu ve konuşulmaya devam ediyor. Bence bugün de bunu bizlere kanıtlaması için büyük bir fırsat var elinde. Bir numara Anadolu Koparan öncelikle değerlendirilmeli ve ilk sıradan şans verilmeli. Hatta biraz daha oyunu ben misliye dönüştüreyim diyorsanız da bir numarayı adaylardan biri olarak değerlendirebilirsiniz. Rakip yazacaklara ben öncelik on bir numaralı Sword Master diyeceğim. Beklentinin yüksek olduğu atlardan biri ve son ikinciliğinde fotoyu çok diri geçmişti. Bugün çim piste çıkacağı yarışta uzayan mesafede şansının ciddi anlamda arttığını söyleyebilirim. Daha sonra biraz daha benim böyle beklentilerim olan atlara gelmek istiyorum. Bunlardan biri yedi numaralı Gracia Senior. Bu at özellikle Sentik'te kazandığı yarışta dikkat çekmişti ki son yarışında hem çok üzerine gidilmedi hem de gidişat anlamında süratli bir koşu oldu. Bugün evet yine öne çıkabilecek bir Master Classman ve birkaç isim var ama öyle çok dirençli olabilecek veya böyle netice alabilecek bir atın olmadığı koşuda yedi numara Gracia Senior güzel bir takip koşusuyla netice alabilir. Kazanması durumunda tatlı bir sürprizin de gerçekleştiğini görebiliriz. Ve Gracia Senior'la beraber de sekiz numaralı King Runner'a dikkat diyeceğim ki King Runner ara sonrası iki tane yarış gördü. Çok kötü yarışlar yapmadı. Biraz daha eskiye gidecek olursak bu at ilk yarışını kazanırken bir on dokuz elli iki yaptı. Diğer şartlı bir Sound of Summer kazandı. bir on dokuz yirmi sekiz yaptı. Yani derece olarak Sound of Summer'la çok yakın derece yapan bir King of Runner'dan bahsediyoruz. Sound of Summer'ın o günden sonra nasıl yarışlar yaptığını, grup yarışlarda kimlere kafa tuttuğunu hepimiz hatırlıyoruz. O yüzden de ben bu atın çim performansının eksik veya kötü olduğunu düşünmüyorum. Bu yarışta bir sürpriz çıkacaksa Ahmet Çelik de sever bu tarz yarışları. sekiz numara King Runner'dan bu performansı görebiliriz. bir önde misli oynayacaklar tek atabilir. on bir, yedi ve sekiz sıralamam.
sekizinci koşuya geldiğimizde bir numara Luminary'yi ikinci altıgan için banko olarak öneriyorum. Yani bazen mantığımızı dinlemeliyiz. Yani burada macera aranabilir mi? Aranabilir. At yarışında her zaman at ata geçer mi? Geçer ama yani bas bas bağıran bir Luminary var. Çünkü Polpo ile beraber Master of Puppets gelirse ben de kabullenirim. Siz de kabullenmelisiniz. Yazma ihtimalimiz çok düşük bu atları. Geri iki tane at kalıyor. Bright Top'la beraber Tractor. Bu iki adına hem aralarının olması, hem yaptığı hazırlıkların çok böyle dikkat çeken olmaması, hem de baktığımızda gidişat yönünden de bir numara Luminary'yi zorlayabilecek bir atın olmayışı bütün okları Luminary'ye çeviriyor ve startla beraber alacağı liderliği şu anki form durumuyla kazanması ve yine alacağı liderliği bir şekilde koruyarak netice alması normal sonuç olacaktır. Bir numara Luminary'yi günün bankosu öneriyorum. Ben macera aramayacağım. A G falan büyük ihtimal yüzde seksen civarında çıkacak ama yani kazanması da beklenen bir atın yanına at yazmak çok fazla mantıklı gelmiyor. Dokuzuncu koşu diğer şartlı bir yarışa geldiğimizde bence bizim kaderimiz burada belirlenecek. Çünkü şartlı birler anlamında burayı biraz kısa geçmeyi doğru buldum. İki tane at önereceğim. Hem idmanda görüntüleri hem de yaptığı hazırlıkları beğendiğim iki isimle geçmeye çalışacağım. Umarım da başarabilirim. Bunlardan biri çok uzun zamandır bu koşuya hazırlanan yedi numaralı Sound of Nature. Yani yaptığı hazırlıklar gerçekten muazzam. İdmanda görüntüsü daha da muazzamdı. Eğer ilk yarışın sıkıntısını veya sorunu yaşamazsa bence kazanarak başlaması normal sonuç olacaktır ki kazandıktan sonra da çok daha iyi yarışlar yaptığını beraber izleyip göreceğiz. yedi numaralı Sound of Nature burada mutlaka favori olmayı hak eden bir isim. Rakip olarak ise tek bir at önereceğim. altı numaralı mister Proteo. Yaptığı hazırlıklar yeterli. Baktığımızda görüntü olarak da yani Sound of Nature kadar olmasa da onun bir tık gerisinde beni etkileyen ve dikkatimi çeken atlardan biri oldu. Eğer yedi numara beklediğimiz yarışı yapamazsa altı numaralı mister Proteo'nun devreye girdiğini ve netice aldığını görebiliriz. yedi ve altı bu şartlı bir için benim sıralamam. Günün kapanışlarına geldiğimizde kalabalık geçtiğim ve çok at yazdığım yerlerden biri olacak ama ben bir kere daha, yani son kez son kez diyorum ama yine öneriyorum. dokuz numaralı Arısan'la başlayacağım. Ya sanki bugün artık olacak gibi duruyor. Çünkü artık bundan daha uygun şartları bulabilir mi? Çok zor. Yani bu at son yarışta şartlı dört koştu. Baktığımızda Özgür Fatih, Nakış, Kral Ömer ve Nibol gibi atların hemen dibinde bitiren, üstelik kiloda avantajı olmayan bir Arısan izledik. Evet, bir yarış önce buradaki rakiplerine geçildi ama yani eli kulağında. Bugün yarın o beklediğimiz birincilik gelecek. Bence bugün o birincinin gelme ihtimali çok yüksek. Benim son ayaktaki net favorim ve takibimizin E, ekmeğini bize yedirecek olan dokuz numaralı Arısan olacak ve eğer hatta şöyle de söyleyebilirim, son ben oyun taşıyayım, burada bir risk alayım diyorsanız dokuz numaralı Arısan'ı da farklı alternatiflerden biri olarak isteyenler değerlendirebilirler. Rakip yazacaksa ise sırasıyla puanlamada geride kalacağını düşündüğüm iki numaralı Üruçan diyeceğim ki yani önde bomboş kalacak bir Üruçan var. Startla beraber alacağı liderliği eğer Apransi iyi bir tempo ayarlayabilirse sonuna kadar koruyup bizlere bir beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir. Tatlı bir sürpriz arayanlar iki numaralı Üruçan'ı ilk rakip olarak değerlendirebilirler. Daha sonra sekiz numaralı Özar'ın genç ve daha az yıpranmış bir at mutlaka bu grupta söz sahibi olacaktır. yedi numaralı Cesur Buğra, dört numaralı Halay, bir numaralı Kurt Engin, altı numaralı Kayaların Fatih'i, beş numaralı Hüradam ve üç numaralı Can Seklavi de sırasıyla devreye girebilecek isimler. Risk alınacaksa dokuz, sürpriz aranacaksa iki, daha sonra sekiz, yedi, dört, bir, altı, beş, üç sıralaması takip edilebilir ve bugünkü İstanbul yorumları tamamlanabilir. Yani bir iki ayak bence bugün belirleyici olacak ama sanki dediğim gibi videonun başında biraz daha böyle favori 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 gidip bir yerde bir beklenmedik hatta beraber bir iki üç bin T L civarında bir ikramiye göreceğiz gibi duruyor. Bu anlamda da isteyenler ona göre kurguyu oluşturabilirler. Benden bugünlük İstanbul için bu kadar. Adana ile ilgili yorumlarım sitemizde olacak. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.